Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Granny 3 nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk çekenlerden biriyim sanırım, daha hiç videolarını falan bakmam, zaten daha yeni çıktı, bugün çıktı diyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen göstereceğim. İlk öncelikle Granny ya da Granny Chapter 2 falan yazıyorsunuz. Ondan sonra alta indiğinizde Developer tarafından sunulan diğer oyunlar var arkadaşlar. Buraya geldiğimizde alta doğru indiğimizde arkadaşlar şöyle, evet, Granny 3 burada görüyoruz. Bakın Granny 3 burada görüyorsunuz. Sonra bu arada oyuna Slendrina'yı da böyle katmışlar. Dedenin elinde falan tüfek var böyle. Çok güzel olmuş açıkçası. Evi de büyütmüşler. Neyse fazla spoiler vermeyeyim. Kulaklarım çınlamaya başladı. <laughs> Yükle dedim arkadaşlar. Mesela. Tabii benim yüklemem için bazı şeyleri silmem gerekiyor. O kadar alanım yok da. Siz böyle indirebilirsiniz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buraya mesela bekleyin. Buraya Granny 3 yazarsanız çıkmaz arkadaşlar. Böyle bir oyun çıkar. O yüzden siz de buna kanmayın yani. Çok yani değişik bir oyun. Bu oyun değil. Nasıl bir oyun ama neyse. Granny 3 yazdığınızda çıkmaz arkadaşlar. Buraya normal Granny 2 yazacaksınız. Ondan sonra Chapter 2'ya tıklayacaksınız ya da Granny'e tıklayacaksınız. Altı doğru indiğinizde yapımcının tüm oyunlarını var arkadaşlar burada. Buraya geldiğimizde böyle Granny 3'ü görüyorsunuz buradan. Başka türlü bulamıyorsunuz. Güzel bir oyun, ben bayağı sevdim. Böyle videolarına falan baktım, indirmedim ama videolarına baktım arkadaşlar. Böyle. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir ve hala da kanala abone değilseniz aşağıdan olabilirsiniz. Böyle indirebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.